Hem para kazanıyorsunuz hem de zarar etmiyorsunuz. Çünkü piyasaya göre hareket et-, ediyorsunuz. Piyasa düştüğü zaman alım yapıyorsunuz. Yükseleceği zaman satıyorsunuz. Tekrar düşeceğini anladığınız zaman zaten satmış oluyorsunuz. Tekrar aşağılardan kötü seviyelerini bekleyip toplamayı bekliyorsunuz. Eğer o sırada analizlere bakıyorsunuz, daha kötü yer varsa oraların da önlemini aldığınız zaman zaten borsadan zarar etmeniz imkansız hale geliyor ve para kazanıyorsunuz tam tersine. Tam tersine para kazanıyorsunuz. Tersi oluyor yani. Çünkü borsada zarar etmeyen zaten para kazanır arkadaşlar. Başka bir alternatif yok. Evet. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra Taten'e devam edelim. Bu işin gerçeklerinden bahsetmiş olalım. Bunu herkes söylemez. Yaşayan bilir. Ben yaşadım o dönemleri. iki binli yılları ve geçmişini de yaşadım. Hani, e, böyle durumlarda oluyor borsada. O yüzden şunu söyleyeceğim. Böyle düşüşlerde zarar etmemeye çalışın arkadaşlar. Yani bunlar kolay şeyler. Şu anki endeksin düzeltmeleri, hisselerin düzeltmesi filan öyle çok e, aşırı bir durum değil yani. Büyütmeyin o kadar. Daha büyüğü var, daha beteri var. Onları görseniz siz ne yapacaksınız işte onu, onu söylemeye çalışıyorum. Mesela Taten. Taten güzel desteğe gelmiş. Düşmesi gereken destek seviyesine düşmüş. Tepkisini yapıyor. Biraz daha da yapar. Fakat burası en kötü yeri değil Taten'in. Taten'in trendi şu şekil bak. Aşağıda daha kötü yeri var düşeceği yeri. En kötü yerine düşmemiş. Bunun trendi böyle. Bunun trendi böyle. Şimdi Taten'de ne gördük? Taten yukarı tepki yapar gözüküyor. yüzde yirmi yapar. Hatta burada fazlalığı var. Fazlalığını da yapabilir. Ondan sonrası spekülasyon yalnız. Ama e, kırk beş ellisi var yukarıda. Öyle söyleyebiliriz. E, çok pahalı bir hisse değil de burada dalgalı gözüküyor bak. E, tepki bekleyebilirsin. Elinde e, malın varsa kırk beş ellileri bekleyebilirsin. Fakat yeni alacaksan düştüğü zaman otuz liradan, hatta mümkünse bir sonraki sefere yirmi beş liradan almaya çalış. Şimdi otuz liradan alan yukarıda para kazandığı zaman tekrar alacağı zaman otuz liranın altında almaya çalışsın mesela. O zaman ne olur? Bir daha para kazanır. Aksi halde otuz liradan alıp elli liraya satmazsan, yok yüz lira olsun dersen bu hisse yirmi beşe düşer, aldığını da geri verirsin, üstüne bir de zarar edersin. Anladınız mı? İşte bu işler böyle arkadaşlar. Bu işleri ciddiye almak lazım. Almazsanız zarar edersiniz. Yukarıda kırk beşe ellisi var. Aşağıda otuzu yirmi beşi var. Yani daha belli yani. Alacağın yer belli, satacağın yer belli. Şu anda da hissenin fiyatı otuz altı lira. otuz liradan tepki yapmış. Orayı kullanmış. Bir daha kullanmaz otuz lirayı. Bu kullanırsa bir daha yirmi beşi kullanır. Ona da dikkat edelim. Şu anda sorun yok. Şu anda tepkisi var. Spekülasyon